Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 2 Mart 2023 Perşembe. Bankalarda döviz kalmadı. Döviz pozisyon açığı ile ilgili önemli grafiği size aktaracağım. Tabii bu döviz açığının muhtemel sonuçlarını da sizlere aktaracağım. Gerçekten doları seçime kadar ölümü pahasına, canı pahasına Merkez Bankası 19.23'ün altında tutmaya çalışıyor. Her ne kadar serbest piyasada alım ve satım arasındaki makas giderek açılsa da görünürde resmi kur 18.89, 18 lira 89 kuruş şu anda dolar TL. Tabii bu sürdürülebilir bir suni seviye olduğu için sürdürülebilir bir kur seviyesi değil. Önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? O döviz pozisyon açığı niye riskli? Onları da aktaracağız grafik eşliğinde. Ondan evvel Türkiye 2022 yılında %5,60 büyüdü. Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Tabii büyümede pek çok hususu konuşabiliriz. Net ihracatının büyümeye eksi %3 katkı sağladığını, yani büyümeyi aşağıya çektiğinin altını çizelim. Dolayısıyla ihracatın, ithalatın geride kaldığı bir büyümeyle TÜİK bu veriyi açıkladı. Tabii daha da ilginç olan emeğin, alın terinin büyümeden aldığı pay yıldan yıla azalıyor. Hatırlayacaksınız, ben her büyüme verisi çeyrekler itibariyle açıklandığında bu ayrıntıyı size aktarıyorum. Bakın, sabit gelirliği perişan eden, patronu ihya eden bir büyüme bu. Şimdi nasıl? Bakın, milli gelirden 2016 yılında sermayenin aldığı pay %47,5. 2022 yılı şu %5,60'lık büyümede milli gelirden patronların aldığı pay %54,5'a çıkmış. Bakın nereden bakarsanız bakın neredeyse 800 baz puanlık bir yükseliş olmuş. Diğer tarafta emek ne kadar pay almış? 2016'da %36,30, 2021'de 30'a iniyor bu emeğin payı ve %5,60 büyüdüğümüz bir senede emeğin payı %26,50. Niye? Çünkü sermayenin her anlamda faiz lobisinin, yandaş müteahhitlerin desteklendiği bir sistemde Merkez Bankası'na talimatla faiz indirerek, faizi %8,50'ye indirerek bankaları ucuza fonlamak ve oradan da Yandaş müteahhitlere daha ucuza kredi vermek imkanı sunuyorsunuz ama vatandaş öbür tarafta gerçek enflasyonla boğuşmaya devam ediyor. Yarın enflasyon verilerini açıklayacak TÜİK tabii ki orada artık %50'nin altına doğru gerilediğini görebiliriz. Baz etkisi sebebiyle zaten enflasyonun yılın ilk çeyreğinde %40'a kadar inebileceğini ifade etmiştim. Ama gelin görün ki sokaktaki enflasyon çarşı pazar yanıp tutuşuyor. Bugün bir takipçim yazmış DM'den 3 kilo domates 104 lira tuttu. Üzerimde 100 lira vardı. 4 liralık domatesi iade ettim. 100 liraya 3 kilo domates aldım döndüm diyor. Şimdi birileri o nasıl bir domatesmiş, kış ortasında domates mi yenirmiş diyebilir. Ya kusura bakmayın, onu yemeyin, bunu demeyin. Deprem mağduru konteynerde banyo, tuvalet şartları yok, su yok dediğinde yine bir başka deprem mağduru belli ki siyasi saikle muhtemelen iktidarı müdafaa ettiğini düşünerek diyor ki lüks yerde kalacaksan git otellerde kal diyor. Otelde nasıl kalsın? Yani dolayısıyla bu meselelerde bunu bir takım tutar gibi bu ekonomik verilere yaklaşmak zaten bizi bu krize, bu noktalara getirdi, bugünlere getirdi. Keşke herkes kardeşim veri buysa hükümet de düzeltsin demek lazım. Hükümeti savunsanız bile hükümete, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, onun müttefiki Milliyetçi Hareket Partisi'ne, küçük müttefiki gayri resmi müttefiki Vatan Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne oy veriyorsanız bile bari bu konularda ya rakam var, grafik var, işte adam açıklıyor kardeşim. Emeğin payı %35'lerden %25'lere inmiş. Sermayenin payı %45, 47'den %55'e çıkmış. Çalışanın sırtından patronlar ihya oluyor. Ondan sonra diyorsunuz ki bu AVM'ler, 5 yıldızlı oteller, yok araba satışları, işte Şubat ayında 80-90 bine yakın araba, hafif ticari ve otomobil satıldı. Şubat ayı rekoru, gelmiş geçmiş en yüksek seviye. Deprem ayında yememişiz, içmemişiz, araba almışız. Nasıl? Yani Türkiye gerçekten birilerinin uçlarda iyice zengin olduğu, birilerinin de günlük ekmek bulamadığı bir orta direğin kaybolduğu bir sosyoekonomik yapıya doğru sürüklendi ki buradan çıkış öyle kolay değil. Gelelim bu büyüme rakamlarıyla beraber bugünlerde kulağıma bazı bu seferberlik ve savaş hali ilanı ile ilgili özel sektöre, özel şirketlere bazı yazıların yazıldığı, bazı talimatların verildiği gayri resmi, tabi bunlar milli güvenlikle ilgili olduğu için bunların açıktan açıklanması ve delili olmaz. Böyle bir hazırlık olsa bile bu kamuoyundan gizli tutulur. Kaynaklarımın aktardığı şu, şirketlerden bir savaş ve seferberlik halinde ne tür katkılar alınacağı, onların hangi fabrikalarının ne üretimi yapacağı ya da iş makineleri, işte depremde olduğu gibi iş makinesi ve diğer ekipmanlarından nasıl faydalanacağına dair bir takım envanter çalışmalar olduğu söyleniyor. Zaten 4 Kasım 1983'te yürürlüğe giren 2941 sayılı Seferberlik ve Savaş Hali Kanunu'nda da bunlar belirtiliyor. Dolayısıyla bunlar kanunlarımızda, anayasada olan meseleler. Tüm gerçek kişilerle kamu ve özel kurum ve kuruluşları bu kanun ile diğer kanunlarda, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde ve yönetmelikte seferberlik ve savaş hazırlıklarına dair kendilerine verilen görev ve yükümlülükleri yerine getirmek ve yönetmelikte belirtilecek mülki ve askeri makamlar tarafından istenilen her türlü bilgileri vermek mecburiyetindedir. Bu yoldan temin edilen bilgiler seferberlik ve savaş planlaması dışında başka maksatlarla kullanılamaz. Tabii ki bu o maksatla kullanılabilir. Bu bir anlamda aslında milli mücadele yıllarında Kurtuluş Savaşı'nda Tekalifi Milliye diye, Milli Emirler diye yayımlanan Sakarya Meydan Muharebesi'nden evvel malların, hayvanların ve diğer paraların, imkanların devlet tarafından kamulaştırılması ve kullanılması idi Tekalifi Milliye. İşte buna benzer adımlar gelebilir mi? Ben böyle bir ihtimal görmüyorum ama tabii ileride Türkiye'nin yönetenlerin başka planları varsa ya da başka riskler varsa bizim göremediğimiz, yani ikide bir Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gece ansızın diyor, kah Yunanistan'a, kah Suriye'ye, kah başka yerlere, bilemiyoruz tabii neyi kastediyor ama bugünlerde böyle arka tarafta da ilginç yazışmalar, ilginç konuşmalar ve müzakereler olduğu söyleniyor. Odalar, Borsalar Birliği ve yabancı sermaye dernekleriyle böyle bir takım istişareler olduğu söyleniyor. Umarız böyle bir şeyle felaket ya da bu tabii afetten sonra bir de böyle bir kaosla Türkiye karşı karşıya gelmez. Gelelim şu bankaların döviz açığı ile ilgili bilgilere. Bunları da veriye dayalı olarak aktarıyorum. Hem Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun hem de Merkez Bankası'nın verileri bunlar. Yerli ve yabancı özel bankalar 5 yıl sonra ilk defa net döviz pozisyon açığı verdi. Yani bankacılık kesiminin şu anda döviz pozisyonu 17 Şubat itibarıyla, yani Şubat ayı itibarıyla 1,5 milyar dolar ekside. Yabancı bankaların da dövizde risk aldığını görüyoruz. Yani yabancı bankalar ilk defa burada uzun, onlar da 5 Eylül 2018'den bu yana açık veriyorlar. Onlarınki biraz daha az, 500 milyon dolar civarı. Ama 11 Kasım 2022'de daha bundan 2-3 ay evvel bankaların net döviz fazlası 5 milyar 100 milyon dolardı. Bakın grafiği de ekrana verelim. Bu grafik aslında bankaların dövizde, yurt içinde, yurt dışındaki döviz varlıklarını süratle getirip harcadığını, bozdurduğunu gösteriyor. Bu da Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'nun konuyla ilgili özellikle yabancı para net genel pozisyon öz kaynak standart oranı ile ilgili yaptığı değişiklik o resmi gazetede 10 Ocak 2023'te yayınlanmıştı. Bakın grafik bankaların net döviz pozisyon açığını gösteriyor. Hem sektör ortalaması hem yerli özel mevduat hem kamu bankaları hem de yabancı mevduat bankalarının döviz pozisyonuna dikkat ederseniz 17 Şubat'tan itibaren, yani Şubat'ın ortasından itibaren o tarihe kadar zaten inişe geçmiş ama oradan itibaren sıfırın altına indiğini görüyoruz. Yani bugün bankalar döviz varlıklarından döviz yükümlülüklerini düştüğümüzde eksi 1,5 milyar dolar açıkta. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın bankalar 2001 kambiyo depremini unutmuşa benziyor. 2000 yılının sonunda bankaların öz kaynakları 10 milyar dolar civarındaydı. Döviz açık pozisyonu ise 20 milyar doların üzerindeydi. Alışmışlardı. Ya döviz pozisyonumuz açık da olsa biz o bozdurduğumuz dövizleri faizle şurada burada borsada değerlendirelim. Kur korumalı da değerlendirelim. Sonra bir şey olduğunda döneriz dediler. Ama kur bir anda %50 artınca hepsi kambiyo zararı verdi ve bankaların sermayesi eksiye düştü. O öz kaynakları bile, bakın 10 milyar dolar civarında olan öz kaynaklar ne oldu? Döviz zararından dolayı döviz kur bir anda yükselince o pozisyonlarını kapatmak için alelacele döviz bulmaya çalıştılar ama zaten o krizin sonunda hatırlayacaksınız. Önce 19, sonra 21, sonra Uzan'a ait İmar Bankası ve Adabank'ta eklenince 23 bankaya el konulmuştu. 10 Ocak 2023 tarihli BDDK'nın resmi gazetede yayımlanan tebliği de bunda etkili oldu. Çünkü dedi ki sizin yabancı para pozisyonunuzun öz kaynakları oranı %20'den 5'e indiriyorum. Yani daha fazla döviz bozdurabilirsiniz dedi. Resmi gazetede yayımlanan tebliğ de buydu. Peki doları seçime kadar 19 TL altına tutmak için ateşle oynamaya gerek var mı? Oynanıyor. Merkez Bankası'nın bu seçim öncesi doları ne olursa olsun aşağıda tutalım baskısı sebebiyle bankaların döviz varlıkları azaldı. Hem yurt dışında tuttukları hem de içerideki varlıklarını geriledi ve net dövizde kara delik büyüdü. Hem BDDK'nın yönetmeliği hem Merkez Bankası'nın arka kapı müdahaleleri, telefonla verdiği talimatlar ne yaptı? Bankaları dövizde ister istemez o TL mevduatın toplam mevduat içindeki payının önce %50'ye sonra %60'a çıkarma hedefleri sebebiyle ne oldu? Dövizlerden çıktılar, döviz mevduatını sattılar. Hatta bankada döviz olan endişelendiği için bunu sistemden çıkarıp yastık altına, kasaya veya kiralık kasalara taşıdı. Ama sonuçta kayıtlı olarak hepimizin görebildiği döviz varlıkları döviz yükümlülüklerine göre eksiye düştü. Bu çok hassas bir konu.
Bakın geçen hafta itibariyle Merkez Bankası'nın döviz rezervi 121,5 milyar dolara indi. 3 haftada 8,5 milyar dolarlık bir düşüş var. 130 milyar dolar civarındaydı. Döviz tevdiat hesaplarında bir haftalık düşüş 4,5 milyar dolar, 185 milyar dolar indi döviz hesapları. Kur korumalı mevduatta da 1 trilyon 555 milyar TL'ye geldiğini görüyoruz ki bir haftada 52 milyarlık bir mevduat girişi var. Çünkü orada KKM'ye dövizden dönüşte sınırsız faiz imkanı var. Burada tekrar ediyorum. Kur korumalı mevduatta vadesi dolan herkese o politika faizi artı 300 baz puan formülündeki 300 kısmını atmıştınız ya Sayın Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu. Bunu lütfen bütün KKM hesapları için geçerli sayın. Zira kur korumalı mevduatta bu yükselişte o Şubat başında açıkladığınız sınırsız faiz desteği etkili olmuştu. Şimdi bankalar ne yaptı? KKM'ye dövizden KKM bittiğinde TL mevduat verse %28-30 faiz verecek. Onu vermemek için ama KKM'de de kalmayan müşteriyi kaybetmemek için onu önce dövize çeviriyorlar. Döviz tevdiat hesabına. Bir gün sonra tekrar oradan %18-20 faizle kur korumalıya geçiyorlar. Niye? Dövizden döndü oluyor. Yani böyle dalaverelere, alavere dalavereye gerek yok. Çok net bir şekilde bu kur korumalı mevduat mekanizması. Burada formül neydi? İster TL'den hazinenin tarafı olduğu kur korumalı mevduat hesabı açsın, TL'den direkt Euro'ya ya da dolara, sterline endeksli kur korumalı mevduat hesabı açsın ya da döviz hesabını bozdurarak buraya geçsin. Merkez Bankası'nın tarafı olduğu mekanizmayı kullansın. Hepsinde tek formül uygulanıyor. Şimdi siz bunu ne yaptınız? Yok dövizden dönüş olursa işte böyle döviz likiditesinde riskli seviyeye gelebilecek bir bankacılık sistemiyle karşı karşıyayız. Bu kafa karışıklığının giderilmesi lazım. Ve gerçekten vatandaş bu kur korumalıda 2 ay sonuçta bir ay böyle geçmiş olacak. Nisan sonunda bu sınırsız faizin kendi hesaplarına uygulanmadığını görürse bir anda vadesi biten 50-100 milyar lira dövize döndüğünde işte o gün esas kur şokunu görebiliriz. İşte bugün Morgan Stanley'den daha önce Standard Chartered Bank'a kadar, Goldman Sachs'a kadar hepsi döviz likiditesi uyarısı yapmaya başladılar. Çünkü dövizde bu mevcut sistem yürütülemez. Hele hele seçim sonrası para politikasının nasıl devam edeceğine dair belirsizlikler var. Bu açıdan Merkez Bankası'nın en azından kur korumalı mevduatta o faiz esnekliğinin bütün TL'den ya da dövizden dönen herkes için geçerli olduğunu net bir şekilde ifade etmedi. Zaten bunların yazılı olması gerekir demiştim geçen program. Bu yazılı değil. Ne bir tebliğ var ne bir karar var. Telefonla bankaları arıyorsunuz. Sonra itiraz edildiğinde Moody ile bankacı karşı karşıya geliyor. Bunun süratle düzeltilmesi lazım. Tabi bu arada Bu kur korumalı mevduatın Merkez Bankası'nın yumuşak karnı olduğunun altını tekrar çiziyorum. Tabii ki önemli bir balans olmuştur. Fiziki talebi dövize azaltmıştır. İlk günden hükümetin bu hatalar silsilesiyle getirdiği bu kur şokunun içerisinde alınabilecek ehvenişer bir karar olduğunu belirterek kur korumalı mevduatın Türkiye için aslında kaçınılmaz bir son olduğunu belirtmiştim. Öyle birilerinin iddia ettiği gibi iki ayda çökmeyeceğini, döviz kurunu en azından nefes almak için bir istikrar dönemi yakalamak için döviz kuruna bir fırsat sağlayacağını, bir nefes aldıracağını belirtmiştim. Ama burada mesele gitgide sadece bankaları, sadece Merkez Bankası'nın hedeflerini gözeten bir noktaya doğru gidiliyor. Burada paranın esas sahiplerine karşı çifte standart uygulanıyor. Bunun düzeltilmesi lazım. Az evvel de belirttiğim şekliyle TL'den ya da dövizden dönen herkes için aynı oranların geçerli olması lazım. Zaten bunu yapmazsanız Nisan-Mayıs'tan itibaren o şokla karşı karşıya geleceksiniz. Bakın siz faizi %8,50'ye Merkez Bankası olarak indirseniz de bakın TL konut kredisi faizi %20'nin üzerine çıktı. Taşıt %25'i geçti. İhtiyaç kredisi yıllık %30. Bakın yine TL ticari kredi faizi %14,49 ama tabii bunu alabilen şirketler çok sınırlı. Döviz mevduat faizi dolarda 2,36, ticari kredi faizi dövizle 8,79, yine euro mevduat faizi %0,54. Dolayısıyla burada faizler de karmakarışık hale geldi. Sizin o indirdiğiniz oranda faizin yukarıdan aşağı özellikle kredi faizinin inmediğini görüyoruz. Çünkü herkes yarın ne olacak bunu bilmiyor. Bir de diğer tarafta özellikle seçimle beraber artan siyasi belirsizlik ve diğer tarafta da döviz talebinin artması ve bu swap ve kur korumalı mevduat mekanizmasında bir esneme olursa yarın swap imzaladığımız ülkelerden biri örneğin Birleşik Arap Emirlikleri ben 5 milyar dolar artık bitirdim, vadesi doldu, parayı bana geri ver dese o gün yer yerinden oynar. Dolayısıyla bunları özellikle kur korumalı mevduatı ikame edecek ve destekleyecek tutarlı adımlar atmak lazım. Bu atılmazsa riskler büyüyor. Bu arada borsada da hemen geçen haftaki verilere baktığımızda 260 milyon dolarlık net satış yaptığını görüyoruz hisse senedinde yabancıların. Yabancı payının Takasbank'ta %28'e gerilediğini, yeni yabancı girişinin işte olmadığı gibi fırsat buldukça sattıklarını. Şimdi mum grafikleri gördüğümüzde aslında burada 5200 üzerinin artık çok zor olduğunu, 5200 üzerinde de her şeyin alınabildiği ama satışın yasak olduğu bir borsada varlık fonu, bireysel emeklilik fonları ve diğer şirketlerin, büyük holdinglerin hisse alımlarıyla beraber desteklenmiş bir borsa bu. Bir anlamda aslında dopingli bir borsa. Bu doping etkisi geçtiğinde, tedbirler kalktığında hızlı bir şekilde satışların geldiğini göreceğiz. Dolayısıyla bu seviyelerde artık kar satışı yapmak isteyenler için uygun seviyeler. Ama düşüşlerde 4900, 4750 ve 4600 ve 4400 desteklerini, 4450 desteklerini takip etmemiz lazım. Yukarıda da 5460 üzerinde kapanış gelmediği müddetçe hem depremden önceki o şok çöküş hem de depremin ilk iki günü açık tutulan borsada 4400 altına kadar inen borsadaki o şok aslında hala emilmiş değil. Aslında sadece vaziyet şu anda idare ediliyor. Bu da hep seçime kadar işte yüzdürülecek bu borsa. Ama seçime kadar bu dışarıdaki gelişmeler, Fed'in faiz artışı 50 baz puan olursa 22 Mart'ta Avrupa Merkez Bankası yine 50 baz puan arttırırsa belki de burada çok artık Nisan'dan itibaren bazı sürpriz satışları görebileceğiz. Dolayısıyla borsada 2022 gibi bir yıl bekleyenler artık öyle bir yıl gelmeyeceğini herhalde ilk iki ayın sonunda idrak etmiştir. Bu uyarıyı da bir video başlığıyla size aktarmıştım. Ama Temmuz'dan Ocağa gerçekten muazzam bir para kazanılan dönem oldu. 2023'te de seçime bakacağız. Seçim sonrası dışarıya bakacağız. Tabii ki borsada yine fırsatları kollayacağız. Ama o iki günün işlemleri iptal edilmediği için borsada özellikle çimento ve demir çelik hisseleriyle ilgili yorum yapmayacağım. Çünkü insanların ahı olan paralar bunlar. Ben o ahta dahlimin olmasını istemiyorum. Onun mesuliyetini üzerime almak istemiyorum. Alanlar kendi tercihleridir. Yok efendim burası borsa, ben aldığımı sattığımı bilirim diyenlere de depremde gördük ki bu işlerin öyle olmadığını, malın mülkün bir gecede yerle bir olduğunu bir kere daha deprem bize gösterdi. Bu açıdan borsada aslında zirvelerde, kontrollü borsada, yüzdürülen borsada zirvede bile artık sıkıntıların başladığını görüyoruz. Yukarıda dediğim gibi 5460 üzeri geçmeden o geçmişteki o Şubat ayındaki şokun, tahribatın yaraları sarılmış sayılmayacaktır. Bunlar zaten faizle, kamunun varlık fonunun faizle aldığı paraları getirip buraya aktarmasından ibaret. Yarın öbür gün ilk çeyrek bilançoları geldiğinde ilk çeyreğin gerçekten çok kötü geçtiğini göreceğiz ve bu da satış baskısını Nisan-Mayıs ayından itibaren daha da arttıracak. Ama ben borsada yılın sonunda hala reelde geçen sene kadar olmasa da %15 ile 30 arasında bir reel getiri bekliyorum. Bunun için de seçimi görmemiz ve sonrasında hisseleri ve ilk çeyrek bilançolarını masaya yatırmamız lazım. Gelelim. Altında da 1834 1840 üzerine çıkmaya çalışıyor ama altın artık 1810-1850 arasında sıkıştı kaldı ama aşağıda bu sefer satışlar hızlanırsa 1810 desteğinin, 1805 desteğinin kırıldığını göreceğiz ve 1770'e kadar satış gelebilir.
Altında aşağıya doğru inişler 6 ay ve daha sonraki vadeler için, uzun vadeler için alım fırsatı olarak görülebilir. Ama kısa vadede altında yön maalesef, daha doğrusu sıkışık bir aralık ve maalesef umut veren bir tablo yok. Gümüşte de yani altın için tekrar dönüşten bahsedebilmemiz için 1950 üzerinde kapanış gelmesi lazım haftalıkta. Gümüşte de 23.50 üzerinde haftalık kapanış gelmeli ki şu anda gümüşün onsu 21 doların altında. 24 ayar 1114 lira ama artık 1050 ile 1100 lira arasındaki aralıklarda alsatlar yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu altınla ilgili, gümüşle ilgili, emtia ile ilgili faizin de artışının devam edeceği anlaşılan bu Haziran ayına kadar faiz artışlarının devam edeceğini biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir faizin arttığı bir yer, doların ve euronun faizin arttığı bir yerde sabit getirili bir kıymet olan menkul kıymetin, emtianın, altının hızlı yükselmesi mümkün değil. Ama 1950 eşiğini geçerek bize daha sonraki rally ile ilgili bir fikir vermişti. 2010 dolar üzerinde kalırsa Mart sonunda o zaman gece gündüz bakmadan fırsatını bulduğunuz her seviyeden alın diyebileceğim noktaya gelmiş oluruz. Hızlıca bu EYT ile ilgili de günün sorusunu cevaplayarak bitirelim. EYT kanunu tamam. Nasıl emekli olacağım? Tabii bu videoyu kaydettiğim esnada daha Cumhurbaşkanı Erdoğan kanunu onaylamamıştı. Erdoğan imzaladığında resmi gazetede yayımlanacak ve resmi gazetede yayımlandığı tarih itibariyle yürürlüğe girecek. Muhtemelen artık bugün yarın bu onay bitecektir ve siz onaylandığından itibaren müracaata başlayacaksınız. Peki nasıl müracaat edeceğiz? Hızlıca ekrana bazı notlar gelecek. Daha önce de aktarmıştım. O notlar üzerinden ilerleyebilirsiniz. E-Devlet hesabına giriyorsunuz. E-Devlet şifreniz yoksa en yakın PTT şubesine giderek kimliğinizi ibraz edip e-Devlet şifresi alabilirsiniz ve bu şifreyi kimseyle paylaşmayın lütfen. Ve bu şifreyle TCNO'nuzu yazıp e-Devlet hesabınıza giriyorsunuz. Orada aylık emekli gelir kelimelerinden birini yazdıktan sonra çıkan sonuçlardan orada bir ilk çıkan sonuçlardan gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi belgesine tıklayacaksınız. Yeni başvuru sekmesi gelecek. Tahsis talep türü ise yaşlılık aylığı seçilecek. Devam edelim. SSK'lılar 4A SSK, Bağkurlular 4B Bağkur, emekli sandığı 4C emekli sandığı butonuna tıklayacak. Altta yer alan başvuru butonuna tıklıyorsunuz. Hep bu zaten sayfası yönlendirecek. Acele etmeyin. TC kimlik numarası, isim soyisim bilgileri ve ikametgah adresi ekrana otomatik gelecek.
Maaş ödemesi için banka seçilerek açıklama kısmına bankanın talep edilen şubesi yazılacak. Aylık alıyor mu sorusuna da evet ya da hayır cevap mutlaka işaretlenecek. İleri akabinde başvuru butonuna basılarak bilgiler SGK'ya gönderilmiş olacak. Tabi bu gönderdiğinizde emekli olacaksınız demek değil. SGK sonuçta bunu inceleyecek ve sizin şartları karşıladığınız ve evraklarınızda, bilgilerinizde herhangi bir eksiklik olmadığı tespit edilirse onaylanacak ve 1 Nisan'dan itibaren Mart ayında başvuranlar 1 Nisan'dan itibaren emeklilik aylığına hak kazanmış sayılacak. Tabloya bakın ve emeklilik hesabınızı yapın. Kimler bunlar? Sosyal Sigortalar Kurumu mensupları, SGK kanunu çıkmadan önceki 3 ayrı sandıktan biri olan SSK'ya mensup olan kadınlar tarihlere göre örneğin 24 Mayıs 99 ile 8 Eylül 99 arasında sigorta girişi olanların ne yapması lazım? 20 yıl sigortalılık ve 5975 gün prim gün sayısı olması lazım. Peki erkeklerde bu tablodan herkes kendi işe başlangıç tarihine göre prim gün sayısını tespit edebilir. Erkeklerde de yine bu sefer sadece 25 yıl şartı geliyor, yıl olarak tamamlanması gereken yıl, ama sigorta prim gün sayısı da günden güne sigorta girişinize göre değişiyor. Şimdi bu verileri alacaksınız. E-Devlet'ten müracaat edeceksiniz. Yok ben internetten anlamam, internetim yok vesaire. O zaman ne yapıyorsunuz? Sosyal Güvenlik Kurumu il müdürlüklerine ya da ilçelerde ilçe müdürlüklerine gidip bu işlemlerinizi yapıyorsunuz. 1 Nisan'dan itibaren hak edeceksiniz. 1 Nisan'daki maaşınız 20 Nisan'dan itibaren hesabınıza yatar mı? Yatmazsa Mayıs'a kalır, farkını alırsınız. Emeklilerin maaşları biliyorsunuz her ayın 20'si ile 30 arası emeklilik tahsis numarasının son iki rakamına göre veriliyor. Mayıs'ta alabilirsiniz. Bu arada siz şu anda prim gün sayısı ve yaş itibariyle, yıl itibariyle eksiğiniz olabilir. Bunun için askerlik borçlanması, doğum borçlanması, kadınlar, yurt dışı borçlanma yapanlar ileriye dönük tarihleri öne çekebilirler. Nisan, şu an itibariyle, Mart ayı itibariyle tamamlamayan Temmuz'da tamamlayabilir, Ağustos'ta tamamlayabilir, 2023-24 yılı Şubat'ta tamamlayabilir. Dolayısıyla EYT'de bu sene 2 milyon 200 bin kişi emekli olacak ama 2024'te hatta 24'ün sonuna 25'e kadar bir 2 milyon daha ona ilave edilecek. Yani şu an emekli olamayanlar ya ben alamıyor muyum diye endişe etmesin. Siz işlemlerinizi başlatın, kaydınızı girin. Dolayısıyla o adım adım takip edeceksiniz. Bu arada kısmi emeklilik dediğimiz daha önce kadınlarda 50 yaş, erkeklerde 55 yaş olarak belirlenen ve 3500 prim gün sayısıyla verilen emeklilikte maalesef bu kanunla beraber bir değişiklik yapılmadı.
Böyle olması isteniyordu ama şimdi artık 5000 prim gün istiyor yeni kanuna göre SGK, hem de kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş şartı var. Tabi bunların hiçbiri bitmiş sayılmaz. EYT'deki mağduriyetin kahir ekseriyeti giderilmiş oldu. Ama seçimden sonra iktidara gelecek olan hükümet muhtemelen bu talepleri de dikkat alarak hem Bağkur emekli sandığı ve SSK'lı arasındaki bu prim uçurumunu ortadan kaldırması lazım. Bir norm birliği getirilmesi lazım. SSK'lı 5975 günde emekli oluyor. Bağkurlu kadın 7200 günde ve emekli sandığında mensubu kadınlar 7200 günde, erkekler Bağkur'da ve emekli sandığında 9000 günde emekli olabiliyor. Şu an EYT ile bunlar aslında bu mağduriyetleri giderilemedi, norm birliği sağlanamadığı için. Bu eksikleri de eksikliğin altını çizelim ama diğer tarafları itibarıyla çok sayıda insanın, milyonlarca insanın mağduriyetini de en azından 99'dan 2023'e, hatta o dönemde bir depremle ellerinden emeklilik hakları alınanlar bir deprem esnasında bu kanunun çıkmış olması ile ilgili kaderin garip bir cilvesi, o haklarını geri aldılar. Keşke Maraş depremi hiç olmasaydı. Keşke 45 bin resmi verilere göre insanımız hayatını kaybetmeseydi. Bu depremden önce zaten bu kanun çıkacaktı. Ama orada yaraları da sarmaya devam etmemiz lazım. Farklı şehirlere taşınan deprem mağdurlarına elimizden geldiğince lütfen yardım edelim. Kiralarda ev sahipleri lütfen makul olsunlar. Zaten makul olmayanlara yakında çok ağır cezalar gelmeye başlayacak. Hatta savcılıklar bununla ilgili soruşturmalar açtı. İnanın çok daha adli müeyyidelerle de karşı karşıya gelebilirsiniz. Eğer vicdan ve merhamet çağrılarına kulak tıkıyorsanız kanun sizin yakanıza yapışacak. Haberiniz olsun. Bir programın daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Ne kadar fazla beğenirseniz, paylaşırsanız sesimiz o kadar gür çıkar. Size şimdiden hepinize iyi bir hafta sonu temenni ediyorum. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşça kalın.